Dolandırıcılar, sosyal medya platformları ve internet sitelerine ilanlar vererek aylık yüz bin lira kazanmak ister misin? Burs başvurusu, iş başvurusu veya sosyal yardım başvurusunda bulunmak ister misin? Gibi tekliflerle vatandaşları kandırmaya çalışıyorlar. Siber saldırganlar bu tür ilanlar verip çeşitli vaatler sunarak kişilerin mobil bankacılık giriş bilgileri, G S M hatları, banka veya kripto varlık hesapları gibi bilgilerini ele geçirmeyi ve kullanmayı amaçlıyorlar. Bu bilgilere ulaşan dolandırıcılar, suçtan elde ettikleri yasa dışı paraları kiraladıkları bu hesaplara aktarıyor. Söz konusu hesaplar yasa dışı bahis, dolandırıcılık ve benzeri suçlarda kullanılıyor, gerçek suçluların gizlenmesine olanak sağlıyor. Vatandaşlar hesaplarının suçta kullanıldığını fark ettiğinde ise dolandırıcılar, şikayetçi olursan sen de tutuklanırsın gibi tehditlerle mağdurları korkutarak karar alma süreçlerini etkilemeye çalışıyorlar. Yetkililer, hesap kiralama dolandırıcılığıyla mücadele için yedi yirmi dört görevde. Ancak kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için alabileceğiniz bazı önlemler de mevcut. Sosyal medyadaki hesap kiralama başlıklı sponsorlu reklamlara itibar etmeyin. Yüksek kazanç vaat eden reklamlara karşı dikkatli olun. Banka hesaplarınızı, G S M hattınızı kiralamak isteyen veya adınıza hesap açılmasını talep eden kişileri yetkililere bildirin. Hesapları başkasının kullanımına vermenin cezai sorumluluğu olduğunu unutmayın. İnanılmayacak kadar güzel tekliflere şüpheyle yaklaşın.